Alacağız. Birinci tekbirden sonra ve celle senâük diyerek onunla beraber Subhaneke Allahümme ve bihamdik duasını okuyacağız. İkinci tekbirde Allahu Ekber dendiğinde Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyacağız. Üçüncü tekbirde bilenler cenaze duasını, cenaze namazı duasını okuyacaklar. Bilmeyenler namazda okuduğumuz Fatiha-i Şerifi, Elhamdülillahi Rabbil Alemin Sure-i Celilesini, duasını dua niyetiyle okuyacaklar. Dördüncü tekbirde önce sağımıza sonra solumuza selam vereceğiz. Buradaki görevimiz tamamlanmış olacak. Şehidimizi araca alacağız. Biz de bize yakışan vakar ve ciddiyetle ezilmiş, üzülmüş, yıkılmış olarak değil, dimdik durarak, terör örgütünün istediği oyuna gelmeden dimdik durarak, metanetle, sabırla dimdik durarak ve bir Fatih şehit olduysa binlerce Fatihler var bu memlekette şehit olacak. Bu azmimizi, kararlılığımızı burada bir kere daha ifade ederek dualarla, tekbirlerle kardeşimizi ebedi yolculuğuna yolculamış olacağız. Ölüm bir son değildir, unutmayalım. Ölüm sonsuzluğa açılan bir kapıdır. Kimileri için cehennemin dibini boylayacağı bir yol ve kapı, ama bazıları için cennet-i alada en yüksek makamlardır. Şehidimizi o makamlara Rabbimizin ulaştırdığına kuvvetle iman ediyoruz, inanıyoruz. Rabbim dua ve niyazlarımızı, niyetlerimizi kabul buyursun. Şimdi bir dua yapıyoruz, amin diyeceğiz. Sonra da namazımızı kılacağız. Buyurun, amin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakk ve ila tariqil müstakim. ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ya İlahel Alemin, vatanımızın, milletimizin sağlık, sıhhat ve huzuru için Tunceli'de güvenlik hizmetini yaparken, askerlik hizmetini yaparken bomba tuzağı sonucunda vefat eden, şehit olan Fatih Küçük Tercih, Tercih şehidimizin ruhunu şad eyle ya Rabbi, taksiratlarını affeyle ya Rabbi, makamını âli eyle ya Rabbi, makamını cennet eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin annesine, kardeşlerine, akrabalarına, Tavaslı kardeşlerimize, Denizli kardeşlerimize, tüm Türkiye'li kardeşlerimize sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizlere tekrar böyle acılar gösterme ya Rabbi. Bizden sonraki çocuklarımızın, nesillerimizin daha huzurlu, sağlık ve sıhhat içerisinde yaşayacağı bir ülke bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bu askerlerimize el uzatan, kurşun sıkabilen teröristleri de kahru perişan eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi, ülkemizi her türlü belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, bizleri, annemizi, babamızı, bütün müminleri affeyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizleri harici ve dahili düşmanlarımızdan muhafaza eyle ya Rabbi. Düşmanlarımızın bizlere fitne ve fesat sokmasına fırsat verme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, okumuş olduğumuz bütün dualarımızı, yapmış olduğumuz hatimlerimizi de Fatih kardeşimizin ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizim samimiyetimizi, ihlasımızı artır ya Rabbi. Şu mübarek günde yapmış olduğumuz bütün dualarımızı Kur'an-ı Azimüşşan yüzüsü hürmetine kabul ve karin eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.